Salam əziz dostlar, necəsiniz? Ramazan hazırlıqlarımız davam edir. Biz bu gün sizinlə Ramazan şkaflatları hazırlayacağıq. Bizə rəngli kağız, fekker, yapışdırıcı, karandaş, şokolad və qaş lazımdır. İndi gəlin biz rəngli kağızlardan balaca parçalar kəsək. Siz istədiyiniz rəngi edə bilərsiniz. Məhsuldan başlayırıq. kiçikə qatlayırıq. Və bunu bir-birəbəş şəkildə ayırırıq. Nə müsələlərinin uzunluğu hər biri 8 sm-dir. Siz isə istədiyiniz ölçüdə qoya bilərsiniz. İndi isə kağızı dartdan kəsək və hər hissənə dairə çəkək. Bizim bu sarı parçağımızdan cəmi 6 dənə kiçik-kiçik kasalarımız oldu. Amma bizim 30 tane kağıza ihtiyacımız var çünkü bunun sebebi budur ki Ramazan ayı 30 gündür. Biz şimdi diğer kağıtları da hazırlayalım. Ben 30 parçamı kestim. Şimdi ise gelin sizinle şakalıklar hazırlayalım. Şakalatlarımızı böldük. Şimdi ise onları kağıza üzerini. Evet, hazırladığım hazırladım. Şekillerle verdim. Siz ne gösterirsiniz, ne hazırlayabilirsiniz. Hazırlamaya devam ediyoruz. Benim sonuncu şakalatım hazırdır. Ben de sonuncu şakalatım hazırdır. Özlebilirsiniz nerede polisli? Siz de polislerinizi sevseniz ister, Söz, ya. Ya sizin ya ambulans ya da polis. Ne isterseniz size biliriz. Kardeşimle benim 30 günlük şikayetim hazırdır. Biz buranın Ramazan ayının 30 günlüğünde yazmıştık. Ve biz Ramazan ayının her bir gününde bir şikolata yiyeceğiz. Eğer benim videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Sağ olun.